İstemek, istemek, istemek. Devamlı bir şeyler istiyoruz. Para istiyoruz. Aşk istiyoruz. Güzellik istiyoruz. Ev istiyoruz. Evlenmek istiyoruz. Araba istiyoruz. İsteklerimiz hiçbir zaman bitmiyor. Ama isteklerimiz bir türlü de olmuyor. Neden mi? Çünkü istedikçe bende yok, bende yok inancını bilinçaltına yerleştiriyorsunuz. Gece uykuya yattığınızda sabah uyanmayı istiyorum demiyorsunuz. Ağız, burun, göz, konuşmak için dil istiyorum demiyoruz. Bir kalbimiz, yüzümüz olsun istemiyoruz. Çünkü onlar zaten var. Olmayan şeyleri istiyoruz. Adı üstünde olmayan. Genelde bizde olmayan şeyleri istemeye odaklıyız. Artık istemeyi bırakıyorsunuz. İstediğimiz şeyleri seçiyoruz. İstemek bende yok demektir. Bu andan itibaren sadece seçiyoruz. Araba almayı seçiyorum. İş kurmayı seçiyorum. İşe girmeyi ve aşık olmayı seçiyorum. Daha bereketli olmayı seçiyorum. Daha başarılı, daha mutlu olmayı seçiyorum. Bizi biz yapan seçimlerimiz, isteklerimiz değil. Hayata yeni bir bakış açısında bakmayı da seçiyoruz.